Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ders çalışma vlogu çekeceğim. Bugün e, fen çalışacağım, bir de İngilizce çalışacağım. E, İngilizce değil pardon. E, din kültürü çalışacağım. İngilizce ders çalışma istiyorum. Din kültürü çalışmayalım. İngilizce çalışacağım. E, şimdi e, arkadaşlar umarım sesim geliyordur. Hemen böyle sesim geliyor mu diye. Masam çok dağınık. Hatta size göstereyim şu şekilde. Bu şekilde. Dağınık biraz. O yüzden e, toplayacağım. Şimdi toplamaya başlayalım. Bu şekilde. Ama çalışacağım için burada kalsın. Kamera düştü. Şimdi e, bunları şey yapacağım. Birazcık hastayım arkadaşlar. Şimdi çalışacağım bir de şu. <clears throat> Şimdi feni alacağım. Ee, bir de e, iki dakika olmuş. Neyse. Kapanmıyor. Şimdi arkadaşlar e, fen var. Feni çalışacağım. Mayoz bölümü falan falan filan. Şimdi e, bu e, çekirdek bölünmesini aşamalarını ezberleyeceğim. E, sonrasında ise mayoz bölünme ile arasındaki farkı falan çalışacağım. O şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar e, D N A şimdi ezberleme zamanı.
Ben kamera kayıttayken yapmaya utanıyorum arkadaşlar. O yüzden kapatacağım. D N A, e, D N A kendine eşler. Ondan sonra e, kalınlaşarak kromozom oluşturur. Sonra e, merkezde tek sıra haline dizilir. Sonrasında kromatitler kutuplara çekilir ve tekrar, e, tekrar oluşur. Bu şekilde. Birazcık daha çalışacağım. Evet, inşallah e, tam ezberledim. Şimdi D N A kendine eşler. Niye söylüyorum bilmiyorum ama neyse, şimdi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ezberlemişim. Şimdi e, bu sayfayı tamamen okuyacağım. Sonrasında da farkları e, ezberlemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu sayfayı e, şuraya okudum. Sonrasında e, bu sayfayı da okudum. Şimdi e, İngilizce çalışacağım. E, birazcık çeviri yapacağım. E, ödev değil arkadaşlar, kendimi geliştirmek için yapıyorum her zaman. E, şimdi şu, şu yeri e, Türkçe'ye çevireceğim kendi aklımdan. Sonrasında da bazı yerleri de şey yapacağım. O şekilde. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Hello, I'm Rosie. This is my family. My father Frank is an, a handsome man. Man. <laughs> Ne anlamadım. Merhaba, ben Rosie. Ee, bu benim ailem. Babam Frank. Çok yakışıklı bir adam. Sonra e, çok güzel, e, harika e, kahverengi gözleri varmış ve e, siyah saç varmış. E, ondan sonra o şekilde. Neyse durdurayım. Defter buldum. E, bu şekilde bunu fen olarak işte fenleri şey yapmak amacı şey yapacağım, birazcık tozlanmış. Neyse bunu silerim. Birazcık atıştırdım. Ee, sonrasında bu şekilde oldu yani. Çalışmam bu kadar. İki ders işledim. Sizleri seviyorum. Güle güle. Ee, eğer bu yani ders çalışma vloglarından istiyorsanız abone olun. Yorumları yazın. Ee, like atmayı unutmayın.